Devlet yönetenlerin ve onunla yakın irtibatlı olan İslamcı yapıların büyük bir kısmının terefi cihatçı yapılara karşı duruşları çok açık, net ve sert değil. Yani bir arada işte adını DH vesaire gibi söyleyerek bir takım çıkışlar yapılıyor ama hep yanına muhakkak başka örgütler de PKK başta olmak üzere konularak anılıyor vesaire. Böyle bir durum da var. En son nokta, FETÖ ile savaş olayının Türkiye'deki İslami camiada yaratmış olduğu, şu anda yeni yeni görmeye başladığımız, yaratmış olduğu çok ciddi travmalar var. Bunları yeni yeni görmeye başlıyoruz. Orta vadede ve uzun vadede çok daha ciddi bir şekilde göreceğiz diye tahmin ediyorum. Türkiye'de kabaca siyasal İslam'ı kontrol eden Ak Parti'yi ve Erdoğan'la sosyal İslam'ı yakın bir zamana kadar kontrol eden Cemaat ve Fetullah Gülen arasında yaşanan amansız savaşta şu anda net bir şekilde e, Ak Parti ve Erdoğan baskın çıkmış gözüküyor. Ama çok büyük bir tahribata yol açtı e, her iki tarafta da. Ama her iki tarafın dışında. Genel olarak İslami camiada çok ciddi bir takım kırılmalara, kafa karışıklıklarına, soruşturmalara, değerlendirmelere neden oldu. Bu Türkiye'deki yakın bir zamana kadar var olan alıştığımız İslamcı söylemin, anlatının tamamen bozulmasına yol açtı. Yani Türkiye'de kabaca İslamcı anlatı, işte her şey çok iyiydi Osmanlı döneminde, Kemaristler geldi dindarların hayatı zehir oldu şeklinde özetlenebilecek çok basitleştiriyorum tabii ama e, bir de tabii buna işte siyonist emperyalist güçler eklendi vesaire. Bu basitlikte tarif edilen bir şeyden sonra Türkiye'de bir baktık ki e, en sert savaş Kemalist iktidarla dindarlar arasında zaman zaman yaşanan gerginliklerin çok daha ötesine çıkabilen bir savaş İki tane yakın zamana kadar yan yana bilinen, İslami bilinen yapı arasında çıktı. Her ne kadar şimdi olayı açıklayabilmek için FETÖ'nün İslam'la alakası yok vesaire falan deniyor ama savaşın öncesine kadar pekala o da aynı atmosferde bir yapı olarak görüyor ve saygı gösteriliyordu kendisine bu çevreler tarafından. Sonuçta bu yaşanan ve hala sürmekte olan bu amansız savaş çok ciddi kırılmalara yol açtı. Eski anlatıyı tarumar etti. Bu gerek partilerin gerek cemaatlerin Türkiye'deki dillerini etkisiz kıldı, etkisiz kılıyor. Ve burada böyle bir atmosferde hala İslami ve İslamcı duyarlılıkları olan bir takım insanların bu e, kaotik ortamda, karşılarına eee yapılar ve söylemler pekala daha cazip gelebiliyor.